Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Terazi Burcu'nun beş on bir Aralık haftalık gökyüzü etkilerini ve Perşembe günü İkizler Dolunay etkilerini anlatacağım. beş Aralık Pazartesi günü Güneş ile Kuzey Ay düğümü arasında bir yüz ellilik açı var. Ee, burada özellikle de sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ee, Güneş bizim yaşam enerjimiz ve sağlığımızı ifade eder. Ee, ve burada yüz ellilik açılar birazcık daha medikal açılardır. Ee, sıkıntı verebilir. Özellikle de burada Kuzey Ay düğümünün sekizinci evinizde olması birazcık daha hani e, sağlığınıza da yine vurgu yapıyor. Dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Onun haricinde işte kardeşlerinizin sağlığıyla ilgili bir sorun olabilir. Veya bir anlaşma, sözleşme konusuyla ilgili e, birazcık e, gerginlikler olabilir. Zihinsel olarak biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Onun haricinde Lilith'le e, Plüto arasında bu hafta, zaten geçen hafta da etkileri vardı. E, partil açıya düştü artık bu hafta. E, daha yoğun bir şekilde içsel korkular, kaygılar, endişeler yaşayabilirsiniz. Özellikle de burada e, kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili bazı kaygılar olabileceğini gösteriyor. Tabii art niyetli insanlara, e, arkanızdan iş çevirecek insanlara da yine dikkat etmemiz gereken bir hafta. E, altı Aralık Salı günü Jüpiter-Merkür arasında bir kare açı var. E, burada iletişimde abartılı olma, olayları büyütme, bilgiyi abartma, daha kibirli, ben bilirim şeklinde ifadeler, yaklaşımlar. Elinizdeki işleri bitirmekte zorlanabilirsiniz. Burada Jüpiter'de, Merkür'de yirmi dokuz derecede. Olayları abartı yaklaşımlar, buradan kaynaklı, bundan kaynaklı hatalı kararlarınız olabilir. Sonuçlanamayan, sonuçlanmayan anlaşma ve sözleşme konuları sizde gerginlik ve strese sebep olabilir. Çünkü yirmi dokuz derecede son noktada bir türlü konu sonuçlanmıyor, netleşmiyor. Nedir? Belki iş hayatınızla ilgili, belki e, günlük hayatınızla ilgili bir konu olabilir. Bir konu, hani burada bir anlaşma, sözleşme konusu e, son noktalarda e, sizde gerginliğe sebep olabilir. E, Merkür burada sizin e, zaten dokuzuncu evinizin yöneticisi. Birazcık daha burada uzun vadeli anlaşmalar, hukuksal konular, bunlarla ilgili anlaşma, işte bir ticaret işi olabilir, bir eğitim işi olabilir, sosyal medyadan yaptığınız bir iş olabilir gibi bu konularla ilgili gündemlerde bazı stres olabileceğini gösteriyor gerginlikler. Evet, yedi Aralık Çarşamba günü Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve on bir Şubat'a kadar da Oğlak Burcu'nda ilerleyecek.
Süreçte daha mantıklı ve acele etmeden düşünerek karar verebilirsiniz. Düşünceleriniz biraz daha endişeli olabilir çünkü Merkür Oğlak'ta biraz endişelidir. Ee, sizin Merkür e, dördüncü evinizde ilerleyecek. Burada zihinsel yapınız, zihniniz daha çok e, ev, aile, yuva konularında olacak. on bir Şubat'a kadar daha çok bu alanla ilgileneceksiniz. Bu alanla ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Bir takım anlaşma, sözleşme gibi durumlar da olabilir. Tabii Merkür dediğim gibi yine sizin hangi evinizden geliyor? Hani dokuzuncu evinizden geliyor burada. Birazcık daha hani bu hukuksal alanlar, eğitim konusu, ticaret konusu, uzun vadeli anlaşma, sözleşmeler, belki evliliğinizle ilgili konular, bir takım anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlar olabilir. Evet, yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn de beşinci evinizde. Birazcık daha bu konunun, hani evinizle ilgili konunun biraz daha konfor alanınızda, keyfinizle, rahatınızla ilgili konular olacağını gösteriyor. Belki evinizde bir takım değişiklikler, kararlar alabilirsiniz. E, taşınmayı düşünüyorsanız bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz e, gibi konular olabilir. Ay İkizler Burcu'na geçecek. Daha çok araştırma yapmak, kitap okumak, gezmek, iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Ve Ay sizin iki buçuk gün, burada çarşamba, perşembe günü İkizler Burcu'nda ilerleyecek ve sizin de dokuzuncu evinizde ilerleyecek. Yine burada gündemin ne olduğunu gösteriyor bize. Ee, az önce bahsettiğim işte ticarette, eğitim vermek, eğitim almak, hukuksal konular, akademik kariyeriniz, yurt dışı bağlantılı işler, taşınmak, uzun vadeli anlaşmalar gibi daha çok bu tür konularla ilgileneceğinizi, yöneticisi Merkür'de dördüncü evde olduğu için konunun bu konularla ilgili aslında ev, aile, yuva ile ilgili konular olacağını, yani dediğim gibi belki bir evlilik konusu, belki bir boşanma konusu, belki evden ticaret yapacaksınız, belki evden bir eğitim vereceksiniz gibi konular olabilir. sekiz Aralık Perşembe gününe geldiğimiz zaman e, İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Evet, İkizler e, Burcu'nun on altı derece bir dakikasına gerçekleşecek. Sabah saat yediyi yedi geçe İkizler Burcu'nda olduğu için gündemde daha çok anlaşma, sözleşme, imzalar, karar alma, eğitim, ticaret gibi konuları gösteriyor. Burada sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Zaten yeni ay vardı yirmi dört Kasım'da dördüncü evinizde, üçüncü evinizde gerçekleşti. Daha çok karar alma, adım atma, yeni bir karar, yeni bir başlangıç gibi e, gibi gündemleriniz, bir adım atma gibi gündeminiz oldu. Ancak burada dolunay nedir? Tamamlanmadır. Olayların ortaya çıkış zamanıdır. dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. Daha çok işte uzun vadeli e, anlaşmalar, sözleşmeler, ticaret, eğitim, yine e, burada işte yurt dışı bağlantılı işler, belki hukuksal konular, işte belki evlilik, boşanma gibi konular gibi gündemleri genel olarak burada gösteriyor. E, bu dolunayda Mars'ın olması e, aslında e, biraz hareketlilik olacağını ve bir eyleme geçme durumunun olduğunu da gösteriyor. E, Güneş ayrıca e, Mars'a da karşıt durumda. Burada yine bu e, dolunay, bu tamamlanma zamanında biraz kendinizi gergin ve huzursuz da hissedebilirsiniz. Mars yedinci evinizin yöneticisi ve ikinci evinizin yöneticisi. Burada ortağınızla yapacağınız bir e, ortak anlaşmayla ilgili maddi konularda burada bir gerginlik durumu olabilir veya bir evlilik konusu varsa evlilikte yine maddi konular veya taşınır eşyalarla ilgili bazı gerginlikler olabilir. E, veya bir boşanma konusuysa burada yine o boşanma noktasında eşle, parayla ilgili bazı gerginlikler, tartışmalar olabileceğini gösteriyor. Tabi burada e, Dolunay e, Rigel sabit yıldızıyla da kavuşum halinde aslında bu sabit yıldız genel olarak iyicil bir yıldızdır. Daha çok bilgiyi yayanlar, eğitmenler, edebiyatçılar, gazeteciler, yazarlar ve araştırmacı kişilerde olan bir yıldızdır. Ee, doğal olarak burada bir bilgi, bir haber, bir yayıncılık gibi bir durum olabileceğini, tabi burada e, attığınız adımlar artık burada bu tamamlanma sürecinde de e, bir başarı olabileceğini de gösteriyor. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman Dolunay'ın yöneticisi Merkür dördüncü evinizde. Bu da aslında konunun e, ev, aile, yuva ile ilgili konular olacağını, belki de bir taşınma konusu, belki bir evlilik, belki boşanma konusu olabileceğini gösteriyor. Tabi burada e, Venüs de işin içinde. Yani Venüs'te de bir kavuşumu var. Venüs zaten sizi temsil ediyor. Onlar da sekizinci evinizi temsil ediyor. Yine burada aslında bir ortaklık, ortak kazançlara bir vurgu var. Ya da işte evlilik konularına bir vurgu var. Ee, Yalnız bu dolunayda dikkat etmemiz gereken konu Ay, Merkür, Venüs ve Mars sınır dışı olacak. Yani kişisel geliş gezegenler sınır dışı. Bu da duygularınızı ifade ederken e, iletişim nok- noktasında, eylemlerinizde, davranışlarınızda, e, tavırlarınızda abartıdan kaçınmanız gerektiğini gösteriyor. Yani sınırlarınızı aşmayın, kontrolünüzü kaybetmeyin. Çünkü e, hani geri dönüp sonra çok pişman olabilirsiniz e, veya daha büyük gerginlikler çıkabilir. Yani burada dört gezegen de hani sınır dışı, o yüzden birazcık daha bu dolunay bize kontrolünüzü kaybetmeyin, sakin olmanız gerekiyor şeklinde uyarıda bulunuyor. Dolunay'ın Satürn'le bir üçgen açısı var. Burada e, Dolunay'a Satürn'ün bir üçgen açısı var. Bu da e, bize aslında bu işin aslında resmiliği, resmiyete dökeceğini, resmiyete dönüşeceğini pardon, e, artık ciddiyete bineceğini gösteriyor. Yani uzun vadeli bir anlaşma, sözleşme olabilir. E, beraber olduğunuz bir insanla artık e, olaylar daha hani tamamlanma noktasına gelebilir. E, imzalar atılabilir. E, veya işte bir ortaklıkla ilgili bir konu olabilir. Sevdiğiniz, hobi olarak gördüğünüz bir iş olabilir. Bununla ilgili bir ortaklık, ortak anlaşma, bir ticaret anlaşması gibi durumlarda olabilir. Olumlu bir açı. Dolunay'ın Kiron'la bir altmışlık açısı var. Burada da aslında sizin uzun zamandır evlilik noktasında eşinizle veya işte evlenmeyi düşündüğünüz kişiyle veya işte ortaklığınızla ilgili ya da ortaklık konularıyla ilgili bir yaralanma durumunuz, bir kendinizi iyi hissetmeme, burada daha mutsuz, daha kötümser bir durumda olduğunuzu da gösteriyor bir süredir. Ancak burada bu dolunayla birlikte bir nebze olsun bir şifalanma, kendinizi daha iyi hissetme, hani olayların artık ortaya çıkması, sizin e, atacağınız adımlar, sizin yapıcı olmanızla da birlikte daha e, sizin kendinizi iyi hissetmenizi, bu alanla birlikte eşiniz, evlilik, ortaklık konularında kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedeceğinizi de gösteriyor. Tabi burada Lilith Plüto karşıt açısı da var. Onu zaten anlatmıştım. Hani aslında bu on beş gün içerisinde birazcık kaygılarınız olabilir. Yine burada kariyerinizle, toplumsal statünüzle ilgili. Bu on beş gün içinde bu alana da dikkat etmek lazım. Art niyetli insanlara da dikkat etmek lazım. Çünkü işin içinde Lilith var. Burada Uranüs Güneş'le bir yüz ellilik açısı var.
Evet, Güneş-Uranüs arasındaki bu yüz elli açı ani gerginlikler, bir an e, anlık böyle tabii sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. E, işte beraber olduğunuz kişiyle belki de işte burada bir gerginlik olabilir. E, anlaşma noktasında, burada ortak kazançlar, evlilik ortaklık konularında e, bir gerginlik olabilir. Beklenmedik gerginlikler, beklenmedik stres gibi durumlar, olaylar gibi durumları gösteriyor. Venüs'ün Jüpiter'le bir kare açısı var. Burada ikili ilişkilerle ilgili, maddi konularla ilgili olayların abartılması, e, sınır dışına çıkılması, e, zaten söylemiştim Venüs'ün de sınır dışı olduğunu. Endişe ve kaygı durumları, olayların bir türlü tamamlanmaması, netleşmemesi, e, son noktaya gelinmesi, son hazırlıklar. Burada bazı gerginlikler olabilir. Ee, özellikle siz biraz kendinizi daha gergin hissedebilirsiniz. Venüs sizi de ifade ediyor. Burada ortak kazançlar, ortak alan, e, finansal konular, bunlarla ilgili bir takım e, zorlanmalar, sıkıntılar gibi e, durumlarında olabileceğini, yine Venüs üçüncü evinizde olduğu için hani bu alanla ilgili bir anlaşmayla ilgili konular, anlaşma noktasında sorunlar olabileceğini gösteriyor. Venüs Lilith'te de yüz ellilik açıda olduğu için birazcık e, ikili ilişkilerinize, paranıza e, dikkat etmeniz gerekiyor. Kayıplar yaşamamaya çalışın. Çünkü Venüs sınır dışı, Lilith var orada. Hani e, o telaşın, hengamenin içinde, e, belki gerginliğin içinde yanlış karar verme, e, para kaybı e, gibi e, ya da ikili ilişkilerde gerginlik gibi durumlar olabileceğini de gösteriyor. dokuz Aralık Cuma gününe geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Evet, kendinizi daha duygusal, daha hassas hissedebilirsiniz. Daha geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. Ev, aile, yuva konuları gündeminizde olabilir. Burada Ay sizin onuncu evinizde ilerleyecek. Ne zaman? Cuma, cumartesi günü toplam iki buçuk gün. Ve burada birazcık daha hani e, kariyerinizle ilgili konular, toplumsal statünüzü ilgilendiren konular, anneniz babanızla ilgili konularla ilgilenme durumunda olabilirsiniz veya ilgilenmek isteyebilirsiniz. Gündeminizi bu şekilde gösteriyor. Evet, on Aralık Cumartesi gününe geldiğimiz zaman Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Evet, üç Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda ilerleyecek Venüs. İkili ilişkilerde daha soğuk, mesafeli ve ciddi yaklaşımlar olabilir. İlişkilerde güven kavramı ön plana çıkabilir. Ve burada sizin yine Merkür gibi dördüncü evinizde ilerleyecek. Daha çok evinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Evinizde, ailenizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ee, burada işte bir taşınma konusu olabilir, evinizin dekorasyonu gibi bir gündem olabilir. Ee, hani Venüs'ün e, etkileri. Burada sekizinci evinizin de yöneticisi. Yani birazcık daha hani evlilikle ilgili belki bir takım e, hazırlıklar, e, burada cumartesi günü ve işte üç Ocak'a kadar. Birazcık daha burada işte evlilikle ilgili veya ortaklıkla ilgili belki yapmayı düşündüğünüz, belki aileniz de bu işin içinde olabilir. Bir ev, aile, yuva konuları gibi ortak kazançlar e, gibi gündemler olabilir. Bunlarla ilgili yani finansal konularınızı da düzenlemek isteyebilirsiniz. Yani burada evle, ailenin, ailenizle ilgili bu alanla da ilgili çalışmalarınız olabilir. E, yönetici Satürn'e baktığımız zaman konunun yine aslında bize burada neyi olduğunu gösteriyor. E, aslında çocuklarınızla, hani evinizde çocuklarınızla ilgilenmek veya beraber olduğunuz kişiyle evlilikle ilgili düzenlemeler yapmak, evinizi düzenlemek gibi e, gündemler, keyif, konfor alanınızla ilgili konular olduğunu gösteriyor. on bir Aralık Pazar günü Ay Lilith arasında bir kavuşum var. Ay Lilith arasında bir kavuşum olacak ve sizin onuncu evinizde. Burada ayın e, daha e, derinleştirmesiyle de birlikte e, yengeçin su elementi olması, o su enerjisiyle birlikte biraz kendinizi hassas, duygusal, derinleşmiş, e, böyle geçmişe takıntılı, birazcık daha e, geçmişi düşünerek korku ve endişe yaşama, özellikle işte kariyerinizle ilgili veya toplumsal statünüzle ilgili e, birazcık daha vesvese, endişe, korkular, biraz daha geçmişi düşünme gibi durumlar olabileceğini, biraz kendinizi bu alanda huzursuz hissedebileceğinizi gösteriyor. Ancak bugün pazar günü isterseniz farklı konularla uğraşarak, zihninizi dağıtarak e, bu enerjiyi hissetmeyebilirsiniz. E, işte dışarı çıkabilirsiniz, arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz gibi sizi daha mutlu edecek şeylerle uğraşarak bu alandan çıkabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, mutlu, bereketli bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.